Başlattın mı yoksa?
Başlattım.
Benim sesim gelir mi ki acaba? Neyse selamı sen ver bari abi.
Gelir gelir. Ver ver. Benim sesim az şey çıkar.
Selamünaleyküm kardeşler. Size çok önemli konuşmalı bir video çekeceğim aslında. Burada şu ikinci ayda ne yaptığımızı da görün diye bir eleme videosuna yaptık. Başlangıç yapalım dedim. Çok önemli konuşmalar yapacağım. Ön taraftan dökülenleri de göster. Ön taraftan posa çıkıyor mu? Bunu görüntü olarak şey yapalım da. Oturup bir konuşma yapacağım Mesut abi. Bu çiftçilerle ilgili. Bu açılış videosu olsun biliyor musun?
Tamam mı?
Sevgili çiftçi güzel kardeşlerim. Öncelikle bu videomun çekme amacı
Sizlerin daha iyi tarım yapabilmesi içindir. Bunu hiçbir zaman için unutmayın. Ben size ürettiğim malı değil de, bu ürünün nasıl üretildiğini, nasıl kullanacağınızla ilgili konuşmalar yapacağım. Ve inşallah siz bu konuştuklarımdan bir şeyler çıkarırsınız. İnşallah bir şeyler çıkarırsınız. Ve de gerçeklere bir tık daha önde başlayabilirsiniz inşallah. Konuşmalarımı kulaktan dolma laflarla geçiştirmeyin güzel kardeşlerim. Benim amacımın ne olduğunu birçok kardeşimiz gayet iyi biliyor. Hedefimin nereye varacağını gayet iyi biliyor. Onun için ben sözü böyle şeylerle meşgul etmek istemiyorum açıkçası söyleyeyim güzel kardeşlerim. Şu bir ay içinde birçok çiftçi kardeşimizle, özellikle çok büyük ekim yapan çiftçi kardeşlerimizle konuşmalar yaptım. Ve çiftçi kardeşlerimiz artan fiyat koşullarından dolayı bayağı sıkıntılar çektiklerini ve buna nasıl alışacaklarını düşünüyorlar açıkçası. Tabii ki bu konuda çiftçi kardeşlerimiz sürekli araştırmalar yapıyorlar. Ve daha iyi tarım yapabilmek için daha hesaplı, daha düzgün nasıl tarım yapabiliriz diye uğraşıyorlar. Örnek vereyim, 1000 dönüm bir arazi eken bir çiftçimizi düşünün. Şu andaki fiyat artışlarının geneline de bak, tüm dünyaya yansımış vaziyette. Ben kimseleri kötülemek maksadıyla konuşmuyorum. Bu bizim için bir fırsat açıkçası. Ben bu fiyat artışlarından çok da şey değilim yani. Mutsuz değilim yani. Hani olacak olan bir şey varsa biz onun önüne geçemeyiz. Ağlasak da gülsek de hiçbir şekilde önüne geçemeyiz. Lakin düşüncelerim çok farklı. Bu artan fiyatlardan dolayı çiftçilerimizin maliyetlerinde yükselme varsa tabii ürünlerinde de pahalanma var. Bir şekilde dengeleniyor açıkçası ama buna ayak uydurabilmek bayağı bir zor mesele yani. <coughs> Alışmak bile zor. Ben bile alışamadım açıkçası. Ben bile alışamadım. Çiftçi kardeşlerimize ne diyebiliriz? Bizim ürettiğimiz ürün arkada görüyorsunuz. Ürettiğimiz ürün şu karşımızdaki, arkamızdaki solucan gübresi. Biz bu ürünleri üretiyoruz biliyorsunuz. Çiftçi kardeşlerime diyorum ki her şeyin fiyat artışı çok olduğundan dolayı siz de gelin. Ben size burada eğitim vereyim. Ve bu işi size öğreteyim. Ben sizlere bu işi öğrettikten sonra belli bir doyuma ulaştıktan sonra Ben bu YouTube kanalını kapatayım. Daha doğrusu bu üretim safhasını kapatayım. Sadece ve sadece uygulamalar yaparaktan size videolar çekeyim. Burada da zamanımı öldürmeyeyim. Ben üretmeyeyim. Siz üretin. Ben üretimi bırakayım açıkçası. Elimden geldiği kadar daha bol vaktim olsun, daha çok araştırmalar yapayım. Doğayı daha fazla tanıyayım. Doğadaki güzel değerli malzemeleri araştırayım. Ve sizlere sunayım güzel kardeşlerim. Açıkçası. Toprak bir ülkenin, bir devletin en büyük zenginliğidir. Bizde bu boğaz olduktan sonra, insanoğlunda ve bütün canlılarda bu boğaz olduktan sonra biz bu toprağa mahkumuz. Lakin toprağa mahkum olduğumuz gibi toprak da bize mahkum oldu. Şu anda. Kendiniz çiftçi kardeşlerim, kendileriniz tarlalarınızı kazın. Kaç santime kadar inebilirseniz inin. Bundan 30 yıl 40 yıl önceki tarlalarınızdaki o parmak gibi solucanlar var mı? Ben defalarca pancar ekilen tarlalara bile gittim. Sulak tarlalara bile gittim. Solucan bulamadım. Ben bunları bugüne kadar size göstermedim ve anlatmadım işin gerçeği. Toprakların yeryüzünün üstünün mühendisleri arılardır. Yer altının mühendisleri de solucanlardır. Ve solucanlar yok. Ne yazık ki solucanlar yok. Bir şeylere mahkum oldunuz açıkçası. Ve bu mahkumiyet sürekli gün geçtikçe sıra açlığını belli diyor. Daha fazla, daha fazla, daha fazla. Ve belli bir seviyede insanların patlama derecesine geliyor. Bu esnada da memleketimizde ve dünyada birçok ülkelerde bu organik tarımla ilgili birçok insan bunun üzerinde araştırmalar yapıyor. Bunlardan denizde kum tanesinden bir tanesi de benim açıkçası. Ve bu topraklarda hiçbir solucan kalmamış ve topraklar tamamen bitmiş çiftçi kardeşlerim. Gelin el birlik yapalım. Ben size şu beynimin içindeki bütün bilgileri sizlere aktarayım. Gelin bu işe başlayayım ben sizi. Bu solucanlardan alın belli miktarlarda gücünüz yettiğince bu işe başlayın. Açıkça söylüyorum yani, bu işe başlayın. Evinizin, ahırınızın kuytu bir, ambarınızın kuytu bir köşesinde kendi ektiğiniz yerlerin gübresini çıkarın.
Tonlarca tarlalara hayvan gübreleri dolduruyorsunuz. Birçok yerde gördüm, 10 santimi geçmiş hayvan gübresi tarla gördüm ben. Toprak yok olmuş. Her sene adam boku doldurmuş hayvan gübresini. Her sene doldurmuş. Çok tehlikeli bir durum kardeşler. Bu böyle olmaz güzel kardeşlerim. Hayvan gübrelerini bu solucanlara yedireceksiniz. Azar azar atacaksınız. Toprağı kaybetmeyeceksiniz. Toprak olmuş artık bir ne diyeyim sana, bok tarlası olmuş. İnek boku, hayvan boku. Yetiştirmeye uğraşıyorsunuz. Onun çok büyük riskleri var. O hayvan gübrelerini bu solucanlara yedirip 100 kilo atacağınıza 10 kilo solucan gübresine bu işinizi fazlasıyla toprağınızda kaybetmeden, toprak yapısını öldürmeden bu işleri devam edebilirsiniz. Solucan gübresinin katısı var, sıvısı var biliyorsunuz. Ve <coughs> bu gübrelerle tarlalarınız çok güzel bir verim arazisine dönüşecek. Çok aşırı derecede arayış içindesiniz ve burnunuzun dibindeki beni görmüyorsunuz açıkçası. Ben bir çiftçiyim biliyorsunuz. Ben şu anda bir üreticiyim. Benim de bir bahçem var, arazim var. Arazide çalışıyor. Benim değil de siz öyle bilin. Kontrolü bende ne de olsa. Tapusu bende değil yani. Burada biz çiftçilik yapıyoruz. Bu solucan gübresiyle bir sürü uygulamalar yaptık. Biz hiçbirinde başarısız olmadık. Ve defalarca anlattım insanlara, tam 6. yılımıza girdik. Ben aile olaraktan aile yapımı çok aşırı derecede ihmal ettim. Ben bu işi zirvede bırakmak istiyorum açıkçası. Kötü bir amacı olduğundan mı bırakmak istiyorum? Hayır, asla, aileme vakit ayırmak için. Yaşım olmuş 44. Ben sizlere bu işi öğreteyim. Ben bu üretimden vazgeçeyim. Üretimden vazgeçtikten sonra sizleri bırakmayacağım yine. İl il, kasaba kasaba, köy köy dolaşacağım. Yanınıza geleceğim. Size bilgi eğitim vereceğim. Bildiğim bilgilerle eğitim vereceğim. Ürünlerinizi kontrol edeceğim. Bu şekle getirin beni. İnşallah yanlış bir şey konuşmamışımdır. İnşallah siz de kafanızda bir şeyler kurgulamışsınızdır. Allah'ın selamı bereketi üzerinize olsun. Görüşmek üzere güzel kardeşlerim.